Nefis yemek tariflerinden kaşarlı soslu ekmek tarifi. bir su bardağı ılık süt, bir çay kaşığı tuz, bir paket instant maya, iki tatlı kaşığı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağı bir kaba alarak karıştıralım. Üzerine üç buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek yoğuralım. kırk dakika dinlenmeye bırakalım. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar alarak yerleştirelim. Sosu için bir adet soğan, bir adet domates, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı naneyi robottan geçirelim. Hazırladığımız harçtan bir yemek kaşığı alarak hamurun üzerine yerleştirelim. iki yüz derecelik fırında yirmi beş otuz dakika pişirelim. Fırından almadan beş dakika kadar önce üzerlerine rendelenmiş kaşar peyniri serperek üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Kaşarlı soslu ekmeklerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni yayınlanacak videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.